Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Arada bir video çekeceğimi söylemiştim sizlere. Umarım özlemişsinizdir beni. Evde oturuyordum, film var, onu izliyordum. Dedim bu arada örgü örerken bir de video çekeyim. Şimdi neden bahsetmek istiyorum size? Birincisi sözünde durmayan insanlardan. Bakın, biz söz namustur diye büyüdük. Daha doğrusu benim jenerasyonumun öyle olmasını beklerdim. Yani ben 79'luyum. Dolayısıyla yani benim jenerasyonum aslında yaşlı değil. Genç de değil ama orta kesim. Yani yaş olgunluğu birazcık ilerlemiş insanlarda biraz daha böyle oturmuş karakter beklerim ben. Sonuçta 15-20 yaşında değiliz hiçbirimiz. Hepimiz iş hayatındayız. Neden verilen sözler tutulmuyor? Neden söz namustur diye düşünmüyorsunuz? Ne geçiyor elinize böyle olduğu zaman? Hayır, karaktersiz olmak sizin için çok mu önemli bir şey? Ya fotoğraflarda öyle pozlar veriyorsunuz ki sizi dışarıdan gören gerçekten adam zanneder. Yani gören der ki lan İstanbul'u bu besliyor anasını satayım. Yok böyle bir şey. Ya cebinizde 3 kuruş para yok, kendinizi öyle gösteriyorsunuz. Ne gereği var? Olduğunuz gibi gösterin kendinizi. Ama onun yerine sözünüzde durun, dürüst olun. Adam gibi adam olun biraz ya. Ha bu ne böyle, hiç mi utanmıyorsunuz o şekilde dışarıya çıkarken, gezerken, tozarken? Ya İnsanlar sizin gerçek yüzünüzü biliyor. Hiç mi utanmıyorsunuz? Ya söz namustur deyin ya. Bu kadar mı namussuzsunuz? Bu kadar mı haysiyetsizsiniz? Anlamıyorum ki. Ha bana göre bu çok büyük bir şerefsizlik. Ha ben olsam, sözümde durmadığım bir nokta olsa utancımdan evimden çıkamam ya. Nasıl insanlarsınız siz? Bu nasıl bir rahatlıktır? Ben hiç anlamadım yani. İkinci bu konuya gelmek istiyorum. İkinci bir konuda kadından para alınması veya işte hakkının verilmemesi. Bu da bana göre çok çok özür diliyorum, amiyane tabirle nasıl bir anne baba büyüttü ki sizi bu kadar karaktersiz olabiliyorsunuz? Bir kadından borç almak ne demek ya? Hangi erkek bir kadından borç alıp da ondan sonra ben erkeğim diye dolaşabilir? Yani böyle bir namussuzluk yok ya. Onu da 6 ay 7 ay sonra ödedi. Ya böyle bir şey olamaz. O zaman erkeğim diye dolaşmasınlar ortalıkta böyle insanlar. Bu ne ilk ne de son. Ha ne oluyor, ben kedi köpeğe kıyamıyorum. Ha vicdanımın içini sıçayım, lanet olsun ki vicdanım yüzünden hadi diyorum vereyim. Ondan sonra geri alana kadar göbeğim çatlıyor ya. Ben mecbur muyum sizin peşinizde koşmaya? Ha kendi kıçınızı kendiniz toplayın, bana ne yani ya? Ha bu kadar karaktersizlik olabilir mi? Bir kadından para istemek ne demek ya? Bir kadından borç almak ne demek?
Ya biri bana bunu açıklayabilir mi ya? Siz hangi dünyada yaşıyorsunuz? Sizi ananız babanız nasıl büyüttü? Anneniz çalışıp babanıza mı bakıyordu? Böyle mi büyüdünüz siz? Ben anlamıyorum sizi. Ve ondan sonra bana iş yaptıran insanlara gelelim. Bazıları için söylüyorum. Eksik ödüyor, bilmem ne yapıyor. Ben mecbur muyum sizin kıçınızda dolaşmaya? Adam gibi ne konuşulduysa onu ödemek zorundasınız kardeşim, bu kadar. Mecbursunuz. Yoksa Allah emin olun ki onu sizden çıkarır. Sizden çıkarmazsa en sevdiklerinizden çıkarır, yine çıkarır. Hak yemek, kul hakkı yemek bu kadar mı kolay zannediyorsunuz? Allah inancınız hiç mi yok sizin? Allah'tan korkunuz hiç mi yok? Allah size kaza bela vermeyecek mi? Hastalık vermeyecek mi? Veya en sevdiklerinize? Aldığınız beddualardan olduğunu düşünemeyecek kadar aptal mısınız siz? Bu da ikinci bir konu. Üçüncü bir konuya gelelim. Şu herkes işte internette bir sürü poz veriyor, hava atıyor, cart curt oluyor ya böyle. Hani boyları daha 1.50, 1.50'de yerin altında böyle egoları var. O tarz insanlar. Tabii 1.50 öylesine söylediğim bir rakam. 1.70'lik gerizekalılar da var böyle maalesef. Bir ödül alıyorlar, aldıkları ödülle poz veriyorlar. Ya ulan mal mısınız kardeşim siz? Sizin insanlar bu kadar yalan söylediğinize inanacak mı zannediyorsunuz? Bu insanlar aptal değil. Sizin o ödülleri layık olmadan sadece ama sadece parayla aldığınızı zaten biliyorlar. Neyin havasını atıyorsunuz pardon? Neyin havasını atıyorsunuz? Kendinizi kandırıyorsunuz veya 3-5 tane aptalı kandırıyorsunuz. O paraları yani vermeseniz size kim? Yani nereden? Niye sizi seçsinler ya? Ne özelliğiniz var? Ya işinizde ne başarınız var ki insanlar sizi seçsin? 3-5 tane radyoda programa konuk oluyorsunuz. 3-5 tane televizyona yalvar yakar kendinizi çıkarıyorsunuz. Ondan sonra medya bizim peşimizden koşuyor. Bok koşuyor. Hiç öyle bir şey yok yani, kusura bakmayın. Siz kendiniz yalvar yakar haberlerinizi çıkarttırıyorsunuz. Ondan sonra medya bizim peşimizden koşuyor. Yoğun istek var, ulusal kanallardayız. Hiç de öyle bir şey yok. Mikrofonun tepesine ulusal kanalın ismini takmakla o kanala çıkmıyorsunuz. Ha, o kanalda tanıdık bulup da yalvar yakar çıktığınızda da o kanala zaten para vermiyorsunuz. Ama insanlardan bunun için para toplamayı biliyorsunuz, reklam yapıyoruz diye. O ödülleri de parayla aldığınızı herkes biliyor. O ödülü dışarıda 70 liraya yaptırıyorlar kardeşim. Ama siz o ödülleri almak için 2000, 3000, 10.000, 20.000, 50.000, 100.000 lira para veriyorsunuz. Çünkü gerizekalısınız. Ha, acılar gel, yani acılar böyle şap diye yüzünüze vurulduğu zaman kusura bakmayın, kızıyor olabilirsiniz. Ama acılar gerçekleri saklamaz. Gerçeklerin bir gün mutlaka ortaya çıkmak gibi kötü bir huyu vardır.
Allah kimsenin karakterine zeval vermesin. Karaktersiz olmak gerçekten çok büyük bir onursuzluk. Çok büyük bir şerefsizlik. Biraz karakterli olun, biraz onurlu olun, biraz şerefli olun, haysiyetli olun. Size tek söyleyeceğim şey bu. Hadi Allah'a emanet olun.